Serdar topun üzerine doğru geliyor. Serdar ve gol! Eskişehirspor 1-0 önde, dakika ve yerden topu ağların içine doğru bıraktı.
Evet. Aslında kapalı, yani salyecinin daha yakın olduğu köşe ama o kadar iyi yere ve kavisli gitti ki.
Çok iyi de falso almış top.
Evet.
Bu gol şüphesiz daha da keyif, heyecan getirecektir mücadeleye. Bakalım Galatasaray'ın reaksiyonu nasıl olacak bu gole. Penaltı vuruşunu kazandı. İşte pozisyon.
Evet. Doğru karar.
Burada Semih elleri açık bir şekilde. Kalede Sinan dikkatli. 7. dakika değerli futbol severler. Pandev ve Sinan karşı karşıya. Pandev topun üzerine geliyor. Pandev Sinan çıkarttı. Sinan çıkarttı. Pandev'in penaltı vuruşunu kurtarıyor. Sinan Ören müthiş başladı. Sinan kurtardı Pandev'in penaltısını.
Köşeyi hissetti.
Değerli futbol severler, sevgili ATV izleyenleri. Selçuk topun üzerine geldi. Vurdu ve gol! Selçuk İnan skora dengeyi getiriyor. Serdar Özkan'a aynı güzellikte bir golle cevap veriyor Selçuk. Sarı kırmızılı futbolcular 15. dakikada Selçuk İnan bu klas golle cevap verdi Serdar'a.
Bu da çok güzel gol.
Şimdi bir birlik beraberlik var. Çok güzel goller gerçekten.
Çok güzel bir gol.
Yani Sinan oraya da uzanmaya çalışmış ama gerçekten bir kaleci için en zor nokta. Bu arada Melo'ya sarı kart. Pandev'le geliyor Galatasaray. Pandev ceza sahasında, Pandev penaltı. Bir kez daha penaltı noktasını gösteriyor maçta Ali Palabıyık. Goran Pandev yerde kaldı. Ali Palabıyık bu maçta iki itiraz ediyor.
Arkadan ama işte darbe var yani normal.
Düştüğü maçta öne geçme şansı. Selçuk geliyor topun üzerine. Selçuk ve gol! Galatasaray 2-1 önde. 15 Selçuk, 35 Selçuk. Erken yerde kaldı.
Gitti Melo.
Melo da ikinci sarıyı gördü. Yani burada ilk yarıda da konuştuk. Melo kırmızı kart görmeye yakın ve bu hamleleri, bu müdahaleleri yapıyor diye.
Lütfen.
Bu arada Ali Palabıyık'la bir küçük diyalog. Hamza Hamzaoğlu'na bir şeyler söyledi.
Zaten ilk devre görebilirdi.
Belki de kenara almalıydı değil mi Hamza Hoca?
Yani işte bazı futbol
Şurada bir sarı kart gördü bu arada. Melo'nun ikinci sarı kartı yeniden ekrana gelirken Galatasaray üzerine gidiyor rakibinin. Şut ve ağlarda! Top ağlarda gol! Eskişehirspor beraberliği yakalıyor. Türk Telekom Arena'da 61. dakikada.
çok yetenekli bir oyuncu.
Erkut'un golü ilk yarıda da vurgulamıştık. Bileklerine de çok hakim bir oyuncu. Eskişehirspor mücadeleyi bir Galatasaray karşısında skora dengeyi getirdi. 61. dakikada. Golü bir kez daha izleyeceğiz. İşte Erkut. Vuruşu, topu ağlara yollayışı. Selçuk'tan atak devam edecek Buruma. Buruma ceza sahasında. Buruma ve gol! Galatasaray Buruma ile öne geçiyor 83. dakika.
Bu sefer şut atmadı. Çalımları attı, önünü boşalttı.
Galatasaraylı futbolcuların taşıdı. İşte Selçuk ardından Buruma. Bu sezon kendisi adına ilk golünü işte böyle atıyor Buruma.
Dördüncü çok güzel gol.
Evet. Hepsi birbirinden güzel goller seyrettik gerçi.
Evet.
Bruma'nın golü tekrar tekrar görüntüye gelirken Eskişehirspor bir kez daha başlattı mücadeleyi. 84. Felipe Melo'nun atılmasından dolayı son bölümde bir kişi eksik oynadığını hatırlatalım. Şimdi Umut Bulut attı. Umut Bulut attı. Galatasaray iyice rahatladı. Abdurrahim Albayrak bakın nasıl seviniyor. Umut Bulut'un golünü Sarı Kırmızılar böyle kutluyor. İşte Hamza Hoca ilk maçında 4 golle merhaba dedi futbolcuları ona.
Umut maçı bitirdi.
Farklı açılardan tekrar tekrar görüntüye geliyor Umut'un golü. Galatasaray'ı 4-2 üstünlüğe taşıyan gol sevgili futbol severler.